Muhterem efendim, bir zamanlar Müslümanlar arasında bulunmasına ya da hala bulunuyor olmasına rağmen onlara karşı münafıkça tavırlara girenler hakkında düşüncelerimiz, kanaatlerimiz ve davranışlarımız nasıl olmalıdır?
Çevresinde nifaka girilmeyen insan yok gibidir. Enbiya-i İzam'ın çevresinde de olmuşsa olmuştur o mesele. Fakat Kur'an-ı Kerim'in sünneti sayenin tasrih ettiği insanların dışında nifaka girmiştir diye biz hüküm veremeyiz. Birinin bariz, beyin günümüzde belli nifakları varsa, kötülük yapıyorsa, ehli küfürle, ehli ilhatla işbirliği yaparak inanan insanların aleyhinde oluyorsa, bir şey yıkmak istiyorsa, şöyle böyle kendi içinde bulunmamış, kenara çekilmiş, her nasılsa ayrı düşmüş, dolayısıyla intikam almak istiyorsa şayet, burada yine tedbirli davranarak nedir acaba maksadı bu insanın diyebilirsiniz. Bunlar bariz beyin nifaktır. Ama bunun dışında falan nifaka girdi ve nifaklı öldü diye hüküm verme bize düşmez. O Allah'ın bileceği şeylerdir. Yani nifak en gizli şeydir. Onun için Hazreti Ömer gibi ciddi bir feraset bile ya bu mevzuda kendi kendine hüküm vermiyordu. Efendimiz'den duyduğu şeylere bina ediyordu. Hazreti Hüzeyfetül Yemani işte kimin cenaze namazını kılarsa o da gidip ona iştirak ediyordu. Bunu iştirak etmediklerini etmiyordu. Oysa ki anlayabilirdi yani Hazreti Ömer. Belliydi din emirleri. Mesela konuştuğu zaman yalan konuşur. Vaat ettiği zaman vaadinde hulfeder. Ahdettiği zaman gadirde bulunur. Kendisine bir şey emanet edildiği zaman da hıyanet eder. Yani bunlar nifakın alametleridir. Bu dördü saydığı yerde buyuruyor ki, bu dörtten birisi bulunan insanda nifaktan bir emare bulunmuş olur. Dördü birden bulunursa o halis münafıktır diyor. Yani bir insan konuşurken yalan söylüyor, emanete hıyanet ediyor, vaat ediyor, sürekli vaadinden dönüyor, hakikatları çarpıtıyor, ters yüz ediyor her şeyi, herkesi aldatıyor. Böyle bir şey varsa çok karışık demektir bu insan. Yani hiç kendinde güvenilir yan bırakmamış demektir. Bu içinde mülahazaları ne olursa olsun, isterse Allah'la irtibatı çok kavi olsun, bunun hakkında böyle bir hüküm verdiğiniz zaman yanılmış olmazsınız. Tedbirin gereği siz isterseniz demezsiniz, ayrı bir mesele diyor. Fakat buna rağmen görüldüğü gibi Hazreti Ömer insanların bu yanlarına bakmıyor yani. Açıktan açığa Efendimiz'den falan şahıs filan şahıs hakkında bir şey var mı diyor. Bu meselenin bir yanı yani. Demek ki büyük ferasetler bile bazen bilemeyebiliyorlar bunu. Bilinmesini Cenab-ı Hak da istemiyor çok herhalde onların. Fakat belli tavırlara, davranışlara karşı, nifak davranışlarına karşı teyakkuze sevk ediyor yani. Temkinli davranın diyor.
Fakat falan münafıktır filan münafıktır hiç demiyor. Hiçbir tasrih yok. Hatta Reisül Münafıkın var. Abdullah İbni Übey İbni Selul. Aynı şeyleri yapıyor. Ve vefat ederken de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine sitemde bulunuyor. Sana dedim ben diyor. Falanlarla oturup kalkma dedim diyor. Ve Cenab-ı Hak namazını kılmadan men ediyor Efendimiz. Demek kafir olarak ölüyor o. Şimdi ama hayatı boyunca hep böyle Müslümanların içinde görülüyor. Ordu bozanlık yapıyor. Şimdi ben bunları biliyorsam sadece tedbirimin gereği yani. Davranışa nifak davranışı derim de şahsın adını tasrih ederek münafık demem deseydim şimdiye kadar dualarımda da doğru olurdum. Oysa ki dualarımı eksik etmedim yani. Allah'ım kalplerine hidayet versin dedim, hep dua ettim. Başka bir derdim yok benim. Bir insanda nifak varsa kurtulsun, nifaktan tevhide ersin. Kafirse şirkten kurtulsun, küfürden kurtulsun, Allah'a ulaşsın. Derdimiz o. Çünkü cehennemin ne demek olduğuna inanıyorum ben. Bir insanın oraya gitmesine rıza göstermek kalpsizlik demektir. Enbiya-i İzam'ın vazife-i asliyesi en kötü insanları bile gayyadan kurtarmak ve onların yüzlerini cennete yönlendirmek, tevcih etmek. Bu açıdan hemen hüküm vermemek lazım Hazreti Ömer gibi. Hazreti Ebu Bekir zaten hiç öyle bir şeye girmemiş. Çok temkinli bir insan. Ne Hazreti Ömer'in münafık dediği Hatip bin Belte'ye münafık demiştir. Ne bir başkasına münafık demiştir, ne de bir başkasına. Temkinli bir insandır, teyakkuz insandır. Efendimiz'e de münafıklardan biri geliyor. Diyor ki ya Resulallah, bugüne kadar ben münafıklık yaptım ama şimdi tevhid diyorum diyor. Ama benim gibi düşünenler var, tanıyorum, onları da getireyim mi diyor ya Resulallah. Getirme diyor Efendimiz. Çünkü öyleleri var ki onların aileleri bile bilmiyor, çocukları bilmiyor. Abdullah İbni Übey İbni Selul'un oğlu Abdullah İbni Abdullah İbni Übey İbni Selul babasının münafık olduğunu bilmiyor. Kızı Naciye, Kays İbni Şemmas'ın hanımı, o ashab-ı kiram arasında nadide kadınlardan birisi. Bilmiyor babasının münafık olduğunu. Ve öylece eriyor yani. O bilmeme var ya, eriyor. Onlar açığa vuramıyorlar o meseleyi. Ailelerin içinde bile Efendimizin aleyhinde konuşamıyorlar. Nasıl bunun bu mevzudaki oyunlarını bozarız falan diye diyemiyorlar yani. Açığa çıkar diye diyemiyorlar. Dolayısıyla çocuklarına da sirayet etmiyor. Çevrelerine sirayet etmiyor. Kendi nifaklarıyla baş başa kalıyorlar. Ölüp gidiyorlar, nifaklarıyla beraber gömülüyorlar ama fakat onların tesir alanının dışında kalanlar kurtuluyorlar. Şimdi bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in temel tavrı. Kur'an-ı Kerim'in işaret buyurduğu gibi, kendilerinin de ifade buyurdukları gibi اِنَّ اللّٰهَ لَا يَنْظُرُ اِلَى صُوَرِكُمْ وَلَاكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ diyor.
Allah suretlerinize, cesetlerine değil kalbinize bakar diyor. Cenab-ı Hak evsaf üzerinde duruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evsaf üzerinde duruyor. Şu vasıf nifak vasfı diyor. Buna karşı teyakkuzlu olun, tetikte olun. Arkanızı dönmeyin yani. Hüsnü zannetseniz de üstadın tabiriyle ifade edeyim ben. Ademi itimatta bulunun diyor. Ve öylece siz de onların şerrinden emin olursunuz. Yine üstadın dediğiyle diyeyim ben, biz ki Müslümanız diyor, aldanırız fakat aldatmayız. Kimse ben falanlar tarafından aldatıldım diyemez yani. Bizi aldattılar. Vakaf o Haziran fırtınasında dedi yani bazı kimseler. Çok ağrıma gitti benim. Bizi aldattılar diyemez yani. Biz neysek Müslümanız dedik yani. Namazlarımızı inşallah o ihlasa makruh mudur değil midir onu Allah bilir de kaçırmayız. Orucumuzu tutarız. Harama adım atmayız Allah'ın izniyle. Bakmasına bile o mevzuda belli bir sınır koruz. Her şeyimiz filtrelidir Allah'ın izniyle dedik. Biz buyuz, bizimle isterseniz diyalog içinde olursunuz. Kimseyi aldatmadık yani. Neyse ki öyle görünmeye çalıştık ama bizi bu halimizle siz diyalog adına kayda değer buluyorsanız diyaloğu sürdürürüz. Fakat her zaman aldanabiliriz yani. Birisi benim yanımda güzel, samimi, içten bir gözyaşı dökerse, böyle dikkatli bir namaz kılarsa ben bundan sonra da elli defa aldanırım. Bu açıdan kimseyi aldatmasak bile her zaman aldanabiliriz. Bugün de yakın tarihte de aldattılar bizi. Farklı göründüler ama farklı düşündüler. Farklı şeylerle karşımıza çıktılar. E zannetmeyelim ki bundan ders aldık. Bundan sonra Allah'ın izniyle kimse bizi aldatamaz. Allah dilerse aldatamazlar. Fakat biz yine aldanırız yani. Bilesiniz bunu. Mevcudiyet hissettirme gibi şeyler, namazı duyurma gibi şeyler, yani o rükûnu, secdesini, kavmesini, celsesini duyurma gibi şeyler, namazda kendini hissettirmek, çevreye hissettirme gibi şeyler, bunların hepsi nifak emaresidir bir yönüyle. Fakat bu küçük şeyler bir insanda varsa ona hemen münafıklığı yakıştırmak yakışıksız olur. Biz kef altına gideriz. Küfürde de nifakta da zannediyorum aynı şey söz konusu. Birine kafir denince o değilse insana döner o. Birine münafık deyince değilse o size dönebilir o. Tehlikelidir orada. Elden geldiğince usulüne göre o türlü kimselere kim müessir olacaksa nasihat ettirerek o türlü olumsuz şeylerden uzaklaşmalarını sağlamak lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem umuma konuşurdu. Umuma konuşarak insanları olumsuz şeylerden uzaklaştırmaya çalışırdı. Yoksa bir insana sen şöyle yapıyorsun, bu böyle nifak işmam ediyor falan demezdi yani. Kuvve-i maneviyesi kırılır onun. Efendimiz'e karşı gönül kor. Ona karşı gönül koyma imandan uzaklaşma demektir. Tehlikeli şeyler.
Yaptığımız ibadetlerimiz neticesinde gönlümüzde bir iman nurunun doğması ve irfan çırağının tutuşması beklentisi içerisinde olmamız doğru mudur?
İbadet-ü taat bir gönül işidir.
İnsan kalbini ortaya koyarak yapmalı. Dolayısıyla ona göre bir tavır içinde bulunmak lazım. Oturmada, kalkmada, konuşmada, ifadede, üslupta o görüyor olma mülahazasına bağlama her şeyi. Esası budur. Ama bir insan uzun temrinata vabeste böyle bir şeyi hemen eskilerin tabiriyle vihleyi ulada elde edemeyebilir. Elde edeceği ana kadar işte nasıl rehabilite edilecekse rehabilite edilmesi lazım. Tekkelerde, zaviyelerde o yapılıyordu. Fakat burada istidradi bir şey arz edeyim. Bazen inziva böyle halktan uzak durma, İnsan zanneder ki orada ben ihlasa eriyorum, nasıl olsa kimse görmüyor, tek başıma ibadet yapıyorum. Orada çok farklı bir enaniyet büyütme, besleme vardır. Bir perva enaniyet öyle bir büyür ki orada sen de şaşar kalırsın. İnzivadayım böyle işte yalnız Rabbimin tecellilerle baş başa ne oldum ne oldum falan dersen işte tamam oldun o zaman. Hafizan Allah tehlikelidir. İyi yolda insan iyi yolda da batabilir yani. Kabe'yi tavaf ederken batabilir. Namazda batabilir. Başka birine namaz kılabilir. Allah'ın huzurunda dururken. Biz namaza bağlanmamız lazım. Namazı da Allah'ın rızasına bağlamamız lazım. O mülaza içinde onu eda etmemiz lazım. Murad-ı Sübhanesi o istikamette olursa o da içimizde bir ışık yakar. Ve biz de onun aydınlığında çok şeyi aydın görürüz. Çehrelerin arkasını görürüz. Gönüllerin arka planını görürüz. Her şeyin arka planını görürüz. Fakat katiyen bunlara hüküm bina edilemez. İşler bunlara bağlanamaz. Bunlara bağladığınız zaman işinizi haşa ve kella, haşa ve kella, yüz bin defa haşa ve kella, Cenab-ı Hakk'ı devre dışı bırakmış olursunuz. Oysa ki bütün devrelere hakim odur. Ve biz onun ortaya koyduğu devrelerin birisinde ona bağlılığımızı sürdürüyoruz. Varsa bir kıymetimiz onun nazarında, onun hazırladığı devrede bulunmamızdan ötürüdür. Her şeyi onun rızasına bağlamalı. Bu da meselenin bir yanı. Bir diğer yanı da yine biz bilemeyiz. Cenab-ı Hak içimizde bu ışık yakmıştır. En büyük ikram-ı ilahi ikramını hissettirmemektir diyor Hazreti Üstad. Cenab-ı Hak içinizde ışık yakmıştır da bazı şeyleri hissettirir, bazı şeyleri hissettirmez size. Bazı şeyleri sizin çok yararınız olabilecek, dininiz adına, diyanetiniz adına, hizmet-i imani ve Kur'an'ı adına olacak şeyleri size duyurur, hissettirir. Bir rüya ile ifham eder onu. Bir hissi kablel vuku ile ifham eder. Birini konuşturur o mevzuda, o istikamette birini konuşturur, onunla size ifham eder. Dolayısıyla olmadı diyemezsiniz. Böyle de olur. Neden böyle yapar? Dolambaçlı gibi bir şey oluyor burada. E Allah'ın en büyük ikramı ikramını hissettirmemek ise şayet, sizin meseleyi bir keramet şeklinde algılamanız sizin aleyhinizde olacaksa Allah ona fırsat vermiyor. Sizi koruyor, siyanet ediyor. Herkes bir olmaz yani. Bazı kimseler Peygamber gibi böyle mucize gösterseler onlar, bu mukadder midir değil midir ayrı bir mesele. Gösterseler onu saklamaya çalışırlar. Selefi salihini okuyoruz, görüyorsunuz o ricalde. Her şeylerini saklıyorlar insanlardan. Her şeyleriyle Allah'a açık duruyorlar. Evet, şimdi bazılarımız saklayamayabiliriz yani onu. Çok defa iyi bir rüya gördüğümüz zaman bile böyle şaka mahiyetinde onu herkese söyleriz yani. Bir kere o Efendimiz'i görmüştüm ya ben. Sonra aradan on sene geçer, o Efendimiz'i hani gördüğümü size söylemiştim ya. Hani gördüğümün manası şöyle çıkmıştı ya, bir kere görmüştür böyle. Şimdi bu kadar zayıf olan bir insan hemen böyle Cenab-ı Hakk'ın eteğine döktüğü cevherleri sokaklarda şuna buna gösterip gezen bir insan hırsızların iştahasını, yani şeytanın, nefsi emmarenin iştahasını kabartıyor demektir. Talan ederler onları. Onda hiçbir şey bırakmazlar. Şimdi böyle Allah'ın verdiği o mevhibeleri ve varidatı şurada burada böyle çocuklar gibi şaka yaparak dolaşıyor ve şeytanların, nefis emmarenin iştahasını kabartıyorsa Allah'ın ona ihsanı onu ona hissettirmemektir yani. Onu bir lütfu ilahi olarak bilmek lazım ve katiyen burukluk yaşamamak lazım. Esas Allah'la münasebetimizde bir kusur ettiğimiz zaman burukluk yaşamalıyız. Bu da meselenin bir diğer yanı. Cenab-ı Hak bazı şeylerde bir iman ışığı yakar ki içinizde, meseleyi hep Allah'a bağlılık halinde hissedersiniz. Çok ciddi bir Allah'a bağlılık olur. Yani zevk-i ruhani adına hiçbir şey duymazsınız. Namazı da çok temkinli, çok dikkatli kılarsınız da fakat başkalarının böyle mesela bir rükûa gidiyorum ki ben başımı kaldırasım gelmiyor falan dediğini duyarsınız. Ya bana niye olmuyor bu filan dersiniz böyle. Ama Allah Celle Celaluhu onları sizin ahiretiniz hesabına değerlendiriyordur. Hani Yunus Emre'nin hikayesi vardır. Tapduk ona diyor ki ben istemiştim ki yani sen kapalı bir sandık gibi ahirete gidesin. Fakat sen dünyada bazı şeyler istemeye başladın. Bir kapalı sandık gibi öteye gitmek, cehizin orada açılması esas önemli olan odur. İşte orada her şeyin ortaya çıkması önemlidir. Kabir durumu, berzah durumuna bakılınca namazın değişik şekilde orada işte temessül edecek, baş döndürücü bir eda ile karşına çıkacak, tesbihin, evradı ezkarın temessül edecek, baş döndürücü bir eda ile karşına çıkacak, sadakatin, ihlasın baş döndürücü bir eda ile karşına çıkacak. Allah Celle Celaluhu hakkında böyle bir takdirde bulunmuş da senin hakkında böylesi daha hayırlıdır yani. Olayı burada hiçbir şey hissetmemişsin. Evet, vermemiş sana öyle, zevki ruhani vermemiş. Belki sana verdiği diyelim arzu ve iştiyak Rabbimize kullukta kusur etmeme şeklinde olmuş.
Ben şahsen yani böyle uçacağım, kanatlanacağım şekilde zevk-ı şevk isteyeceğime Ya Rabbi bir katılık verebilirsin, kabz verebilirsin. Fakat zatına öyle bir bağlılık ver ki ben cendere içinde gibi olayım ama fakat senden kopma da benim için bir ölüm gibi. Başka şeyler isteyeceğime Rabbimden bunu isterim. Evet, çünkü onun hakkıdır. Böyle davranmak da benim vazifemdir, sorumluluğumdur. Kimse ameliyle cennete giremez. Kendisine soruyorlar, sen de mi? Ben de giremem diyor Efendimiz. Ancak Cenab-ı Hak rahmetiyle tutar, desteklerse, sarar sarmalarsa o başka. Şimdi hem ümit var, müthiş bir ümit var. Hem de meseleyi dengeleyecek bir endişe var. Hakiki kulluğu bu ikisinin ortasında aramak lazım. Kesiştiği noktada. Hacı Kemal'in bir sözü hiç unutmam. Biraz Hacı Kemal şaka yapardı hani. Güldü, zeki adamdı. Nükteleri vardı. Biraz gülüyorlardı. Ben de o esnada abdeste geçiyordum. Sabah namazı sonrası mıydı, kuşluk vakti miydi? Niye öyle cennetten müjde gelmiş gibi seviniyorsunuz? Böyle bir şey demişsem bu Efendimizin de dediği bir sözdür yani. Fazla bir şey söylememiş olurum. Lauballik böyle. Bu halinize siz oraya gidemez de falan yere gidersiniz gibi bir şey dedim. Sonra abdest aldım döndüm. O benim sözümü de almış, değerlendi ama şunu konuşuyor. Çok dikkatime takıldı benim. Benim gibi bir garibi cehenneme koyacak da ne olacak sanki? Hiç unutmam. İşte bazen benim aklıma da o geliyor. Ne olacak diyorum. O kadar köpeği sen değişik şeylerle serfiraz etmişsin ki. Bir sonuncusu da ben olayım. Benim gibi garibi cehenneme koyacak da ne olacak? Allah'ın rahmeti öyle geniş, hani ondan da diyeyim. Geçen de bahsettim, hadis-i şeriflerde var. Diyor birisini hesaba çekiyor. Hep itiraf ediyor orada. O bizim büyük buluşmada bazıları itiraz ediyorlar da o hep itiraf ediyor. Bunu yaptın değil mi diyor. Hırsızlık yaptın, adam dövdün, hak yedin. Hepsini evet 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 diyor. Bunların hepsini yaptım. E götürün cehenneme. Götürürken dönüp geriye bakıyor. Sorun niye baktı? Diyor ben senin hakkında ya Rabbi böyle düşünmemiştim. Ben affedeceğini düşünmüştüm. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döndürürler onu, cennete götürürler. Öyle açık yollar da var. Bir başkası böyle benim gibi işte hatada, günahta saçını bembeyaz etmiş. Huzuru kibriyada o da sorgulanıyor. Ona da diyor sen yaptın mı yapmadın mı büyük buluşmada gibi. O da ben bunu yapmadım, yapmadım, yapmadım. Pekala diyor cennete götürün. Melekler diyorlar ki ya Rabbi yaptı bunları. E diyor saçları bembeyaz olmuş. Ben onu yalan çıkarmaya utandım diyor. Bunlar da açık yollar.
Kalbini açık tutacaksın. Ben de işte bu menfezlerden bakıyor, ümitleniyorum. Yoksa Alvar İmamı'nın dediği gibi ne ilmim var ne amalim, ne hayru taata kaldı mecalim. Garik isyanım çoktur vebalim, acep ruzi cezadan ol halim. Ne ilmine güven, ne ameline, ne ihlasın vardı. Hak yolunda kaim ve daim ol, sadece onun rahmetine güven. Şeytan bile ahirette başını kaldıracağını bir kısım zayıf hadislerde görüyoruz. Acaba o rahmetten bana da bir hisse ulaşır mı? Evet, o kadar ümitli olmak, o kadar da içinde endişe taşımak. Genel ahenk için hayati önem arz ediyor. Gene derdi ki Alvar İmamı, Gülistanı hidayet bülbülünden dersini al ey dil. Gülistanı hidayet bülbülünden dersini al ey dil. Serindeki saadet sümbülünden dersini al ey dil. Kamu alemleri var eyleyen Allah'a teslim ol. O mihnetkeş Ali'nin düldülünden dersini al ey dil. Ders almak, her şeyi ibret adına değerlendirmek. Hazreti Üstad'ın geçen gün siz okudunuz. on ikinci nota görmüyor musunuz? Senin Said ismindeki mahlukun hem müsi hem müsin hem efendisinden kaçmış bir köle olarak kırk sene sonra sana iltica etmek istiyor falan diyor. Demezler mi senden bana, yahu siz de kim oluyorsunuz Allah'ı seversiniz? Rahmetli Ahmet Feyzi abi zaten bana öyle demişti. Sen de kim oluyorsun ya demişti. Makamı cennet olsun. Yürek ister doğruyu söylemek için, işte onda yürek vardı. O kadar çok severdim ki, o kadar çok seviyorum ki. Öyle demiş, böyle demiş. Çünkü sağlam bir yere gönlünü bağlamıştı. Yetmişini çok aşmıştı. Fakat onca zaman onun duygu ve düşüncelerini hiç aşındırmamıştı. Sinesi geniş böyle. Herkes gelsin, herkes gelsin ederdi filan. O İzmir havalisinde Ege'de de tesiri büyüktü onun. Çok olgundu. O derste böyle biz farklı düşünüyoruz gibi havalar da estiriliyor. Abi orada derste coştu. Ben dedi bunlara diyorum falan dedi. Ankara'dan da bir iki arkadaş var işte bunlar dediği türden arkadaşlar var. Nura hizmet eden insanlar kimse bir şey diyemez ki onlara. Ben biraz yumuşakça dedim ki abi dedim sen bunları sonra bana anlatsan dedim olmaz mı? Hiç aldırmadı, yine konuşuyor. Bir defa ben bir kere daha dedim. Abi dedim bunları sen bana anlat sonra dedim. Sen kim oluyorsun sana anlatacağım dedi. Ben de hemen orada Risale vardı. Kaptım bir arkadaşa dedim. Sen kim oluyorsun dedim. Bediüzzaman eserlerin olduğu yerde konuşuyorsun. Oku dedim ona. Sustu.
Evet, ben şimdi onu tuttum. Şimdi müdür odasında oturuyorum Kestane Pazarı'nda sabah. Böyle kolu kanadı kırık geldi oraya. Sarıldı bana. Ben dedi akşam çok hata ettim. Şimdi benim babam yaşındaki insan. Benim özür dilemem lazımdı. O öyle davrandı. Yani Ahmet Feyzi basit insan değildi. En son görüşüm de rahmetli bize üç sene ceza vermişlerdi. Bir sene de sürgün mahkeme. Teselli için koluma girdi. Beraber oturduğumuz apartman odasına gittik. Arka odaya çekti. O gün en son görüşmemiz oldu. Bana o gün Atıf Hoca'nın asılışını anlattı. Dedi Atıf Hoca Vehbi Efendi ile beraber içerideler. Ertesi gün mahkeme idamına karar verecek. O da bir müdafaa hazırlamış, yazmış akşamdan. Sonra yattık, sabah namazı idi. Kalktığımızda hoca hemen kalkar kalkmaz yastığın altından çıkardı müdafasını. Bağışlayın cırt cırt yırttı, attı dedi. Mehmet Vehbi Efendi dedi ki hoca niye yırttın şeyin? Dedi bu gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sofranın başında oturuyordu, gördüm. Bana dedi ki ne o Atıf dedi, bana gelmek istemiyor musun dedi. Ağladı, ağlayarak bunu anlattı. Yani bizim mahkumiyetimizde böyle az bir burukluk varsa teselli içindi rahmetli. Öyle anlattı onu. Şimdi elin oğlu kalkmış gazetelerde bir şey yazıyor. Ayrıldım ayrıldım. Girdi neye diyorsunuz? Katıldı neye diyorsunuz? Ayrıldı neye diyorsunuz? Herkes aynı kanaatte olmaz ki. Elbette farklı düşünceleriniz olabilir bunlardan. Ama ben onları hep sahabe gibi gördüm. Ve saygımı korudum, koruyorum.